Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Cenker. Bugün Türkiye abur cubur çubuklarını tadıyoruz. Buradalar. Fırıncı Orhan'dan bulursanız alabilirsiniz. İlk abur cuburumuz bir simit. Ah, çok güzel kokuyor. Tatlı işte. Tadı çok güzel ya. Ve de susamlı cipse benziyor. Ya çok güzel ya. Bak bak Sultan simiti gibi. Afiyet. Afiyet be. Siz de bunlardan satın alabilirsiniz. Çok güzel. İşte bakın. Burada da Dragon Ball Z Dokkan Battle ile ilgili bir simit var. Seni seçtim Vegeta. Bunu tekrar koymuş gibi yapacağız. Şimdi izleyin. Bu bir Dokkan Battle paketi. Seni seçtim Super Saiyan Goku Angel. Bakın bir kafa meleğine benzedi. Şu an melek oldum. Melek oldum ben. Meleğim. Melek. Melek oldum. Çok güzel. Sevdim. Artı bir veriyorum. Güzel bir tat. Kimse sevmemiş bunu. Ama ben seviyorum. Şimdi. O kese kağıdını koyacağım zaten. Açken denemiyorum. Tatlarını bilmek için ya da midemi şu kadar büyüttüm yani, şu kadar, şu kadar. Hala yiyorum.
Ben buna ızgara simit diyeceğim. Ben de nasıl bilmiyorum. Nefis. Yalnız ben doymamışım. Geçen sefer de McDonald's yemiştim. Anladım, doymamışım. <laughs> Saçma saçma bitirdim be. Mix. İşte burası benzemedi mi? Benzedi. En kalan simidimiz. Yiyeceğim. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu tadı beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Türkiye abur cuburları videosu istiyorsanız her gün yükleyeceğim. Ya da farklı şeyler de yükleyebilirim. Sizi seviyorum. Bay bay. Cenker ailesine abone olmayı unutmayın.